E, Bu hak nereden doğdu? Bir para ödenmesi.
Bu hak e, pandemi olduğu için e, sanırım devlet tarafından verilen bir hak. İşte e, bazı işçilere biz tabii bunun böyle olduğunu bilmedik. İşte e, pandemi desteği olarak adı altında on dört on beş milyar lira para ödendi diğer işçi arkadaşlarımıza. Fakat aynı tarlada çalıştığımız için e, aynı işi yaptık. Kimi aldı, kimi haktan yararlanamadı yani. Bu da şirketin evraklarda bir e, usulsüzlük yaptığı, bizim evraklarda imza bulunmaması, İşkur'un e, tabii sigortalıyız ama nasıl oluyorsa biz anlam veremedik yani.
Ama sigortalı görünüyorsunuz. Peki. Anladım. E, kaç kişi var yaklaşık olarak böyle mağdur olan?
Ee, şu an iki yüz elli üç yüz kişi benim tanıdığım e, mağdur olan bir insan var. Ödeme bir türlü yapılmıyor ve hepimize İşkur red kararı göndermiş durumda. Yani siz bu haktan yararlanamıyorsunuz. Neden yararlanamıyoruz dediğimizde de şirket sizin evraklarda imza atılmamış diyor. Fakat bu bizim sorunumuz değil. Biz imzamızı biz imzamızı attık.
Siz imza atmadınız mı?
Biz tarlada imza attık.
Ama şi- ha, şirket mi kendisi imzalamamış?
Aynen öyle. Şirket imzayı atmadı diyorlar. Fakat şirketi biz aradığımızda şirket biz sizin evrakları güler yüze tes- e, İşkur'a teslim ettik. Yani biz ikisinin arasında kaldık.
Hayır, yani şey olsa e, eğer şey olmuş olsa şirket e, imzalamamış ve İşkur'a teslim etmemiş olsa sigortalı görünmezsiniz.
Aynen öyle. Bizim de şaşırdığımız nokta bu. S S K'da sigortalı görünüyoruz, İşkur'da imzalarımız olmuyor görünüyoruz ve bu haktan yararlanamıyoruz. Yani e, bize göre bu tam bir saçmalık. Anlam veremediğimiz işse yani şimdi aynı işi yapıp da yan sıradaki insan bu haktan yararlanıyor. Bu nasıl bir ayrımcılıktır? Bunu da anlamış değiliz.
Tamam. Bir, bir soru daha. Sabahleyin arabaya kaçta biniyorsunuz, akşam eve kaçta geliyorsunuz?
Biz normalde sekiz saat çalışıyoruz. Ee, sabah altı altı buçuk gibi toplanıyoruz. İşte gidiyoruz, sekizde kart basılıyor. İşçiler e, herkese birer kart veriyorlar. Kartlı sistem var. Sigortalı gittiğimiz için sekizde kartlarımızı basıp tarlaya giriyoruz. Akşamüstü saat beşte çıkışımız var tarladan. Tabii akşamüstü e, onlar kendi şeyine göre sekiz saat olduğu için akşam farklı bir iş yapılmıyor. Ertesi gün gelenler tekrar kart basılıyor. Yani isteğe göre.
Eve eve gelmeniz kaçı buluyor?
Eve gelmemiz altı altı buçuk.
Yani on iki saatten fazla git gel.
Tabii ama onun bir süresi işte dağılma, Soma içinde işçiler tek tek dağılıp tek tek toplanma.
Tamam.
Normalde sekiz saat çalışıyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.